Arkadaşlar şimdi ders çalışacaktım. Sonra kahvemin bittiğini fark ettim. Ben de markete kahve almaya gidiyorum. Çünkü bizim evde en küçük ben olduğum için marketlere hep ben giderim. Ka- iki tane kardeşim var ama ne işe yarıyorlar bilmiyorum. Buradan da onlara sesleniyorum. Bir dediğimde de markete gitseniz ölür müsünüz? Özellikle de Zeynep. Arkadaşlar bu arada iki yüz on aboneyiz şu an. E, bu videoyu attığımda kaç olur bilmiyorum ama umarım artarız. O da kutlu olsun. <laughs> Hiç iki yüz küsur abone olmamıştım. Hatta yüz, yüz ellinin üstüne çıkmamıştım. O yüzden thank you abone olan herkese. Bu videoyu izleyen herkes de abone olursa çok sevinirim. Bir de like atmayı unutmayın. İlk defa bu cümleyi kuruyorum video çekerken herhalde. Kedo, ne yapıyorsun? Az önce yaramazlık yapıyordun, gördüm. <laughs> Kaçtı benden. Arkadaşlar bunları aldım. Bir de bayağıdır bundan yemek istiyordum. O yüzden kendime hediye aldım.
Tane sık iğnem kaldı. Sıra sonuna kadar on dokuz sık iğne yapalım.
Arkadaşlar hepinize selam. Şimdi ben kütüphaneye gidiyorum. Umarım yer vardır. Zaten çok yakın ama çok geç şu an, saat bir falan. Herkes sabahın köründe o kütüphaneye gidiyor. Ee, o yüzden inşallah bana yer vardır. Yani gider diye düşünüyorum herkes. Gerçi sınav haftası falan da bitti de.
Olsun, yine de belki yoktur yer diye düşünüyorum ama inşallah vardır. Neyse, bugün orada çalışmaya karar verdim. Çünkü evde herkes var. Herkes dediğim <laughs> annemler falan. Normalde ben tek oluyorum evde ama bugün evde oldukları için orada daha iyi çalışırım diye düşündüm. Umarım sesim geliyordur. Ee, daha sonra orada çalışacağım. Sonra akşam ezanına doğru eve döneceğim. Çünkü oruç tutuyorum. Ve zaman geçsin diye biraz da oraya gidiyorum zaten de. Öyle bir şeyler alıp marketten eve geçerim akşam ezanına doğru. Çalıştıklarımı da gösteririm. Bugün matematik çalışacağım daha fazla. Bir de Osmanlı Kültür Medeniyeti'nin yarısına geldim. Yarısına gelince dokuz tane video olduğu için onları unutuyorum. O yüzden onları tekrar edeceğim. Öyle. Oraya gidince tekrar açarım ama umarım yer vardır ve elimde onu görüşürüz. Arkadaşlar hava çok soğuk. Ve çok kalabalık duruyor içerisi. Umarım yer vardır. Gireceğim şimdi. Ben bu içimdeki hissin hiç yanılmamasından artık çok sıkıldım. Yer yokmuş. Üf. Bir saattir bunu bekliyorum ben ya evde. Üf. Şimdi eve geri dön. Sonra acaba şurada yer var mı? Oraya da uzun zamandır gitmiyorum. En son on ikinci sınıfta <laughs> gitmiştim. Burayı da yakın diye seçtim. O yüzden bilmiyorum. Oraya gitmeyeceğim. Bir tane daha yer var ama orası tam kütüphane değil. Çalışma salonu gibi bir yer. Öf. Yani koskocaman ilçede neden bir tane merkezde kütüphane var? Onu anlamıyorum. Ee, o yüzden Bafra Belediyesi sınıfta kaldı. Bence bu konuda. Ee, o yüzden yer bulamadım. Eve gidiyorum. Orada çalışacağım. Çok sinirliyim. Boşa geçen vakitlerden nefret. Ve üçüncü sınıfta tekrar sınava çalışırken de böyle oluyordu ama onda otobüse biniyorduk neyse ki. Ha, neyse ki değil, bu daha iyi yani. Hı. Ondan sonra sinir oldum. Hevesim kaçtı. Hoş değil. Boşa vakit. Ve dönüşte markete de gidemeyeceğim. O yüzden sinirliyim. Marketten istediklerimi şimdi mi alsam? Bu çocuğu da döveceğim. Ee, bilmiyorum. Ha, o ne kız? Yüzüm de aşırı şiş zaten. Of, çok sinirlendim. Hiç hoş bir gün değil. Hemen akşam olsun. Neyse eve gidip çözeyim. Üf, benim yerimde de Zeynep oturuyordu. Şimdi onunla kavga iki saat kalk yerimden falan. O kadar hazırlandım. O kadar hazırlanmadım. Üstüme <laughs> giydim sadece de. Olsun. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben bugün oruç tuttum. O yüzden kendime şimdi iftar hazırlayacağım. Sizle birlikte kendime iftar hazırlayalım. <laughs> Ay çok annem börek yapmıştı dün. Onu kesip tabağa koyacağım. Ama ilk önce tabak alalım. Canım tatlı çekmişti aslında ama tatlı yapabilecek bir şeyim yok ve zamanım da yok. Ee, konuşmayı unuttum <laughs> çünkü acı, açlıktan, halsizlikten. Zaten uyuyakalmışım. O yüzden çek, çok da bir şey yapamadım. Belki canım çektiği bir şey de yoktu aslında ama bir şeyler yaparım diye düşünmüştüm ama bir tek böreğe kaldık. Ee, öyle. Zaten kütüphaneye gittikten sonra bir modum düştü benim. O yüzden sadece ders çalıştım. Matematik çalıştım, yani problem falan çözdüm. Ondan sonra da birazcık bir şeyler izleyeyim derken uyuyakalmışım. Şimdi kalktım işte. Bu böreği yiyeceğim. Başka düşüneyim birazcık neler yapabilirim. Yaparsam çekerim zaten. Şöyle büyük bir tabağa koyayım dedim. Ay ne kadar parlıyor. Hı. Böyle. Çok acıktım bugün. Dün acıkmamıştım. Böyle böreğimiz var. İftara da ne kadar var? Hmm, yirmi dakika falan var. Başka ne yiyebilirim? Başka bir şey yemem. Bir tek börek yiyeceğim. Bir de belki çay varsa çay içerim. Zaten o kadar acıkmadım. Muhtemelen doyarım bu börekle. Bu videoda bu kadardı. <laughs> Babam oruçlu olduğumu unuttuğu için
Demek yutmamışlar.
evet. <laughs> Bana laf yaptı on saat.
Ee,
Ne yiyeceğiz falan diye. Sonra ben bunu yiyordum. Dedim ki siz de bundan yiyin. Beğenmedi. Sonra dedim ki ben oruçluydum. O zaman hadi yırttın diyor. Sağ ol ya.
sevgili takipçilerim, size havale ediyorum bu işi. Siz artık gerekeni yapın.
Evet. Like atın eğer babamı değil beni destekliyorsanız. Dostlarım ben şimdi e, Kültür Medeniyeti'nin dördüncü videosunun on beşinci dakikasındayım. Bunu çalışacağım. Bir yandan kahvemi içiyorum. Bir yandan problemimi çözdüm. Ee, burada videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videoda muhtemelen kitaplarım gelmiş olur. O kitapları da o videoda gösteririm. Bu bayağı uzun oldu. Bayağı uzun dedim de on dakika oldu ama olsun. Ee, oruç tuttuğum için pek video çekmek içimden gelmedi aslında. Ama çalıştım yine de. Tarihten tekrar falan yaptım. Problem çözmeye başladım. E, her gün yirmi beş tane. Paragraf kitabım gelince de paragraf çözeceğim. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.